Ben bunun için vuruyorum. Hani gidiyorum hareketi senin şey olsun diye.
Sen tek çocuk musun Begüm?
Yok hayır.
4 tane de aynısından var buzlukta.
İyi, evet. Evet, buyurun.
Hazır.
Beni terk etti, inanabiliyor musunuz?
Ya boş Sen daha iyilerine layıksın, hiç üzülme.
<laughs> O zaten karaktersizdi.
Hakaret edin çocuğa.
O zaten çok çirkin bir çocuktu.
Hay Allah. Ya çok özür diliyorum ben.
Zaten boyu da kısa.
Kulak misafiri olmadan şey.
Sen de erkeksin.
Kim bilir sen de kimlere neler yaptın.
Allah cezanı versin seni.
Git buradan.
Sizin o inekten haberiniz oldu mu ya? Memur arkadaşlar beni alabilirler. Kendi rızamla indirme...
Arkadaşım. Arkadaşım.
Evet.
Ne güzel yaptı. Şu kızlar ilk kez doğru yaptılar.
Doğru yaptı. Yapa yapa alışacağız hocam.
Evet.
Hazır.
Evet. Sen gelmişsin. Tam o sırada kız öngür gelmişsin.
Gelmişim ve gelmişim.
Evet, söylüyorsun.
Söylüyorum.
Söyle.
İçimde bir şey yok. Ha pardon. <laughs> Pardon. Geçen sezona gitti aklım. Özür diliyorum. Affedersiniz.
De ki kızım.
Çok özür.
Neyin var senin kızım de.
Kızım. Bu benim kızım.
Evet.
Ha? Ne?
Neyin var senin kızım diyorsun.
Öyle değilim ya. Ben ne? 65 yaşında mıyım?
Yani onlardan büyüksün tabii.
Büyü tamam canım. Ablacığım kusura bakmayın. Ya, istemeyerek kulak misafiri oldum ben. Sizi üzmüşler. Ben böyle olduğunu bilseydim evde o tarz yaklaşmazdım size.
Sen de erkeksin.
Söyleyin.
Sen de erkeksin.
Kim bilir neler yaptın insanlara.
Rezil.
Daha yüksek, bağırarak, masaya vurarak söyleyin.
Rezil bir insansın.
Neden canım?
Vasıfsız.
Efendim?
Vasıfsız.
Vasıfsız mı? Hep Twitter'ın işi bunlar. Vasıfsız. Daha ne yaptığımı görmediler ki.
Kestik. Kızlar vurup ayağa kalkıp masanın üstüne çıkıp bağırıyorsunuz, tamam mı? Evet.
Arada ateş eden olsun mu? Fikir.
Hayır. 3, 2, 1, buyurun karışma.
Ne yaptım anasını satayım?
Sen de rezil bir insansın. Erkeklerin hepsi böyle. Oldu mu?
Bilmez miyim anacığım? Ben köye böyle biri gelsin diye bekliyormuşum.
Arkadaşım yapma. Ayşegül niye bana soruyorsun?
Ayşenur.
Tamam. Bu mu şimdi hata bu olayın içinde?
Bütün sıkıntı burada o değil mi?
Tamam, en baştan yapıyorum.
En baştan yapıyorsun Nida, sen de bağırmaya başlıyorsun.
Eyvah git. O zaman yerine geç, oradan alacağız.
Ya hadi yapın şunu, evet başla.
Yap evet.
Rezil bir insansın. Erkeklerin hepsi aynı zaten.
Evet.
Ama şimdi hepimiz aynı değiliz.
Sen de iğrençsin.
Kim bilir sen de diğer kızlara ne yaptın?
Arkadaşım ver duygusal müziği. Sen değil. Arkadaşım orada hüzünlenirsin ve hikayeni anlatmaya başlarsın. Kızlar sizler benim çocuklarımsınız sayılırsınız.
Ben ineyim mi?
Başla.
Evladım siz benim çocuklarım sayılırsınız. Böyle yaklaşmanız beni çok üzdü. Beni daha tanımadan etmeden yargılamanız. Ben...
Titre.
Bir dakika telefon geldi.
<laughs> Hayır ya. Anlatırken titriyorsun.
Ha, beni herkes gibi yargılamanız, herkesi aynı kefeye koymanız beni çok üzdü.
Evet.
Benim buraya kaçıp gelme sebebim bu.
Herkes aynı şeyi söylüyor.
Sus kız! Ayı oğlu ayı.
Tamam çok güzel, devam et oradan.
Çok mu güzel?
Harika, oradan devam et.
Beni gerçekten çok üzdünüz. İşte ben bu tarz bir yaklaşım yüzünden ta şehirden buraya kaçtım.
Sürün.
Ağlayarak anlat. Nida gel omuzlarını tut.
4 kasa DVD'mi çaldılar.
Arkadaşım!
Herkesin derdi başka.
Seyirci ne güzel gidiyordu. Gülmeyin buna.
Evet, Mevlüt'e geldik Allah aşkına ya.
Arkadaşım çok iyi gidiyordun. Nida arkadan gelip omuzlarını tutuyorsun. Nida senin omuzlarını tutunca bir kadın omuzlarını tuttuğu için daha da yükseliyorsun. Evet. 3, 2, 1 gel. Ağlıyordun.
Ben şehrin hayhuyundan insanı sevemeyen insanlardan gayrıyım.
Harika. O kadını anlat.
O kadın var ya, büyük orospu. Ne diyeyim ben şimdi? Ne diyeyim şimdi ben? Beni bu hale düşürmüş.
Arkadaşım ne güzel gidiyordu. Arkadaşım otların üstüne git.
Otların.
Evet orada ağlıyordun sen.
Nasıl hemen role girdim ya?
Evet kadını anlat bize.
Kadın inanılmaz. Odessa'da tanıştık.
Arkadaşım.
Kafa gitti, bütün anılar karıştı birbirine. Ben DVD'leri saçıyorum etrafa.
Arkadaşım ne olur yap. Yapma şunu. Müzisyen daha acıklı bir şey çal. Evet arkadaşım anlat o kadını.
O kadın.
10 yıl beraberdiniz.
10 yıl beraberdiniz, bir kere aramadınız beni be.
Hayır ulan!
Yani ben beraberdim, ben beraberdim. 10 yıl beraberdik. Dünyanın en mutlu çiftiydik.
Neler yaptınız neler?
Neler yaptınız bu arada?
Allah'ım anlat.
Allah! İnanılmaz şeyler yaşadık. Bir kadın ve bir erkeğin mutlu olabileceği her türlü ortamı yarattık. Bu dünya bizim için bir cennetti.
Mesela bir gün.
Mesela bir gün DVD'lerden birini çizmiş.
Arkadaşım.
Böyle çizik boydan boya.
Arkadaşım mesela.
Ben senin tavanı çiziyor muyum ya? Ben bir duş alıp geliyorum.
Kestik. Buraya gel buraya. Buraya gel, bırak kızın telefonunu. Ne yapıyorsun gerizekalı?
Selfie.
Arkadaşım çok iyi gidiyordu. Sen 10 yıl önceki ilişkini anlatıyorsun.
10 yıl önceki ilişkimi anlatıyorum.
Tamam.
Üstüme deri kıyafet.
10 yıl, hayır 10 yıl süren ilişkini anlatıyorsun. Sonra en yakın arkadaşınla bir gün sonra düğünün gelin arabasının önünden geçtiğini görüyorsun.
En yakın arkadaşım.
Onu anlatıyorsun. Tamam, evet.
Ben düğün arabasında mıyım?
Hayır.
Ha.
Sen kızla beraberken bir gün sonra bir gelin arabası geçiyor önünden 10 yıl sonra.
Ha.
İçine bir bakıyorsun. Senin 10 yıldır beraber olduğun kızla en yakın arkadaşın.
O evleniyorlar.
Evet.
Aa böyle desene çok acıklıymış.
Evet.
Dedim ya orospu işte.
Arkadaşım.
Şimdi iyice bilendim.
Otur şuraya. Evet Nida omuzlarından tutuyorsun anlatırken. Evet sonra.
Tek seferde çekip bütün kıyafeti çıkarıyorsun. Aa süper film lan.
Evet Nida. Sen de onu teselli et Nida, tamam mı? Kadına evet 3, 2, 1 buyurun.
10 yıl birbirimizi her şeyden çok sevdik. Sadece birbirimizin olacağına yemin ettik. Ve buraya geldik.
Sonra bir gün bakkaldan erotik shop'a gidiyorum.
Arkadaşım bozma, çok iyiydi.
Ya bir şey almaya değil, bakacağım sadece, bakıp çıkacağım.
Çok iyi.
Karşıdan karşıya geçerken
Begüm gel sen araya gir. O kadına hakaret etmeye başla. Evet, 3, 2, 1 buyurun gel.
karşıdan karşıya geçeceğim. O kadar mutluyum ki. Çünkü...
Üzülme, her zaman demek ki erkekler aynı.
Kızım bir şey anlatıyorum ya. Ya şu kadınlar erkeği bir dinleyin Allah rızası için ya. Ve yine kuru vallahu Allahu samet lem yelid ve lem yulad ve lem yekun.
Evet arkadaşım, sen kadını anlatıyordun, arabayı anlatıyordun, karşıdan karşıya geçiyorsun. 3, 2, 1 müzisyen. Daha acıklı ulan. Kestik, bir dakika dur. Bu mu lan senin acıklın? Ağzınla yap. Ananana yap. Evet.
Aklından yönetmeni geçir. Hazır hissediyorum.
Evet. 3, 2, 1.
Evet.
Buyurun.
Karşıdan karşıya geçerken o kadar mutluyum ki çünkü sevdiğim kadına evlenme teklif etmek için çiçek almaya gidiyordum. Işıklar yandı. Karşıdan karşıya geçeceğim.
Of anam.
O da mı orada?
Hayır lan, devam et.
Devam ediyor. Tamam işte ana, karşıdan karşıya geçiyorum. Son derece mutluyum. Yani içimde güvercinler çırpınıyor.
Pıtı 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 pıtı.
Korkudan biraz bıraktım. Ya sen niye her şeyi seslendiriyorsun?
Arkadaşım ben sana efekt yapıyorum. Evet.
Karşıdan karşıya geçerken herkese anlatmak istiyorum mutluluğumu. Sağa sola bak.
Güvercini unuttun.
Güvercini unuttum almayı.
Allah!
Hadi Tornis'ten döndüm geri. O arabada ışık yandı, arabalar geçti gitti.
Arkadaşım.
Bu kadar.
Arkadaşım hayır ya.
Ya bak sıçtın hikayenin içine işte.
İçimde ama güvercinler uçuyordu. Orayı unuttun. Ben pıtı pıtıya takıldım.
Güvercinler uçuyordu, unutmadım. Zaten içimde güvercinler oldu. Sen bırakma.